Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir yağlı köfte tarifi paylaştım. Lütfen deneyin, size vermiş olduğum püf noktalara uyarak ve ölçülere uyarak denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz ve her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Benim sürekli, hatta ayda en az 2 defa, özellikle yaz mevsiminde ayda 2 defa yapmış olduğum tariflerden bir tanesidir. Bu nedenle hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Öncelikle bir tepsiye 4 su bardağı sarı köftelik bulgur ve daha da lezzetini arttırmak için 2 bardak esmer bulgur ilavesi yaptım. Toplamda 6 bardak bulgur kullandım. Ben lezzetini artırmak için esmer bulgur kullandım. Eğer evinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Burada toplamda 3 tane orta boy büyüklüğünde soğan var. Soğanları küçük küçük doğradım. Küçük küçük doğramak önemlidir. Soğanın şimdi gazını alacağım. Bunun için üzerine 1 yemek kaşığı silme tuz ilavesi yaptım ve ortalama 2 dakika boyunca bu soğanları güzelce yoğuracağım. Tarifim ortalama 8 veya 10 kişiliktir. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Soğanları ortalama 2 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi soğanların da suyu çıktı. Şimdi bulgurla beraber birleştirip toplamda 5 dakika boyunca yoğuracağım. Bu köfteyi yapmadan önce bütün malzemeleri öncelikle hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Böylelikle işiniz daha da kolay olacaktır. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Çiğ köfte kadar sizi kesinlikle zorlamayacaktır. Biraz sonra püf noktasını vereceğim. Böylelikle bulgurlar yumuşacık olacak kısa bir süre içerisinde. Ama köftenin lezzetli olması için ve yedikten sonra da bizi rahatsız etmemek için lütfen vermiş olduğum aşamalara uyunuz. Bunlar çok önemli. Eğer vermiş olduğum aşamalara ve püf noktalarına uyarsanız ortaya muhteşem bir köfte çıkacaktır. Ve sizlere garantisini veriyorum. Her zaman aynen bu şekilde yapacaksınız. Soğan ve bulguru ortalama 5 dakika boyunca güzelce yoğurdum ve şimdi hemen bir baş sarımsağı ince ince doğramıştım. İçine ilave ediyorum. Öncelikle sarımsağı bıçağın sırtıyla ezip ardından küçük küçük doğradım ve şimdi hemen içine ilave ettim. Ortalama 2 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Köftenin lezzetli olması için tekrardan söylemek istiyorum. Vermiş olduğum sıralama ve dakikalar çok önemlidir. Soğan ve öncelikle bulguru güzelce yoğurduk. Böylelikle soğanı pişirdik. Yerken soğan tadı kesinlikle almayacaksınız. Ardından şimdi sarımsağı ilave ettim ve sarımsağı da pişirmem gerekiyor. Ondan sonra da hemen diğer malzemeleri ilave edeceğim.
Sarımsakları da ortalama 2 dakika boyunca güzelce yoğurduktan sonra şimdi salçalarını ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası, 1,5 yemek kaşığı dolusu da domates salçası ilave ettim. Salçaları da ilave ettikten sonra ortalama 5 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Yani bu yoğurma işlemi pişirme işlemidir. Salçaları eğer pişirmeden diğer işlemlere geçersek bizi mutlaka rahatsız edecektir. O yüzden vermiş olduğum püf noktalar çok önemlidir. Şunu belirtmeliyim ki salçaları ilave ettikten sonra göreceksiniz ki yoğurma işlemi daha da kolay olacaktır. Çünkü salçanın sayesinde bulgurlar hemen yumuşayacak ve birazcık kıvama gelecektir. O yüzden yoğururken kesinlikle sizi yormayacaktır. Evet, geriye kalan salçayı da ilave ettim. Kontrollü bir şekilde ilerledim. Toplamda 2,5 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı dolusu da biber salçası kullandım. Salçaları ortalama 7 dakika boyunca güzelce yoğurduktan sonra şimdi ben baharatlarını ilave ediyorum. Baharatlardan en önemlisi kimyondur. 1,5 çay kaşığı kimyon kullandım. 3 çay kaşığı isot, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 2 çay kaşığı pul biber kullandım. Baharatlarını da ilave ettikten sonra ortalama 2 dakika boyunca yoğuracağım. Toplamda bir tane limon kullandım. Limonları bu şekilde dildim ve içindeki çekirdekleri de çıkarttım. Şimdi ben bulgurun içine ilave edeceğim. Tamamen içi boş olana kadar yoğuracağım. Ortalama 4 veya 5 dakikanın içerisinde işlem tamamlanacaktır. Limon bu köfteye çok güzel yakışıyor. Hem aroma hem de lezzet katacaktır. Tabii ki de temizliği de çok önemli. Limonun kabuğu çok önemli ama ilaçla temas etmiş olabilir. O yüzden de ben genellikle limonları eğer kabuklarını kullanacaksam ıslattıktan sonra tuzla güzelce ovup yıkıyorum. Böylelikle daha temiz oluyor. Sizlere de tavsiye ederim.
Limonları ilave ettikten sonra ortalama 4 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi içleri tamamen boşaldı ve aroması da bulgura geçti. Şimdi hemen içleri boşalan bu limonların kabuklarını ve şimdi domatesini ilave edeceğim ama domatesleri birden ilave etmiyorum. Burada bir çorba kasesi kadar görmüş olduğunuz gibi küp küp doğranmış domates var. Toplamda 3 tane domates kullandım. Ve şimdi bulgura ilave ettim ama tamamını bulgura ilave etmedim. Bunun nedenini hemen açıklamak istiyorum. Domatesle bulgur birleşince bir tepkimeye giriyor ve hemen bulgurlar yavaş yavaş yumuşamaya başlıyor. Ben tamamen bulgurların yumuşamasını istemiyorum ve domatesi kontrollü ilave etmek istiyorum. Yani buradaki domatesin en büyük görevi bulgurları yumuşatmasıdır. Ama daha fazla domates kullanırsak bu sefer de köfte lezzetli olmaz. O yüzden ne kadar çok az domates kullanırsak ve köfteyi kıvama getirirsek o kadar iyi olacaktır. Bu miktarlar için toplamda 3 tane domates yeterli olacaktır ama lütfen daha fazla kullanmayın. Domatesleri azar azar ilave ediyorum. İçindeki domatesler tamamen kaybolduktan sonra geriye kalan domatesleri ilave ediyorum. Lütfen yavaş yavaş ilave edin. Zaten ilave ettikten sonra göreceksiniz ki bulgurlar hemen yumuşayacaktır ve yoğrulması da kolay olacaktır. Lütfen burada kontrollü bir şekilde yavaş yavaş verelim ki köfteler lezzetli olsun. Geriye kalan domatesleri de ilave ediyorum. Ta ki dediğim gibi domatesler içinde kaybolana dek yoğuracağım. Bu işlemleri yaparken kesinlikle yorulmayacaksınız. Yorulursanız da eğer dinlenebilirsiniz ara ara. Ben seri bir şekilde yaptım. Ve son domatesi ilave ettikten sonra lütfen tadına bakın. Hafif bir dirilik olması gerekiyor. Bu da gayet normaldir. Bir yemek kaşığı da nar ekşisi ilave ettim. Nar ekşisi tamamen tercihe bağlıdır. Ben kesinlikle nar ekşili çok seviyorum ve bir yemek kaşığı ilavesi yaptım. İlave ettikten sonra karıştırmak amacıyla şöyle bir 30 saniye boyunca güzelce yoğuracağım. Ve artık finale doğru gidiyoruz. İnce ince doğramış olduğum yarım demetten fazla maydanoz ve yine ince ince doğramış olduğum yarım demetten fazla yeşil soğanı ilave ediyorum.
Toplam 2 su bardağı zeytinyağını hemen bir tavaya aldım ve ocağın altını açtım. Kaynama noktasına gelene kadar ocakta kalacak. İyice kızdırmış olduğum zeytinyağını hemen bulgurların üstüne döktüm ve şimdi ortalama 1 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Ardından hemen servis yapacağım. Aslında bugün benim programımda başka bir tarif vardı. Ancak bir saat öncesinde arkadaşlarım aradı. Canları yağlı köfte istemiş. Ben de hemen hazırladım. Bir de yer sofrasında yemek istediklerini de belirttiler. Malzemeleri hazırlarken de ben hemen masayı da hazırlamıştım. Toplamda 45 veya 48 dakikanın içerisinde hemen her şeyi hazırladım. Bu süreçte üstü birazcık kurumuştu. Zeytinyağı ve limon sıkmıştım. O karışımı üstüne sürdüm ve şimdi hemen servis tabaklarına alıyorum. Şöyle detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Tadı, tuzu, rengi her şeyle 10 numara oldu diyebilirim sizlere.
Tarifimi her zaman olduğu gibi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tekniğime ve ölçülerime çok güveniyorum. Böylelikle bir videomu da burada sonlandırıyorum. Umarım bu yemek tarifimi de beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.